Türkiye, bugünkü konumuz reenkarnasyon. Az önce okuduğum, izlediğim bir videoda Yaşar Nuri Öztürk dahi reenkarnasyon dışında yaşamın açıklanamayacağını söylemiş. Bu konuyu rafa kaldırmıştım ancak o tozlu raflardan daha fazla tozlanmaması için ve Hint felsefesini araştırmış, ayrıca düşünmüş ve farklı farkındalıklarla deneyimlemiş birisi olup aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in de çok ciddi şekilde farkındalığıyla fark etmiş biri olarak herhalde bu konuya hakim olduğumu hissediyorum. Ancak şöyle bir nokta var. Deneyimlemeden bir şeyler anlaşılamaz. Sadece bilgiyle, sadece inançla, sadece toplumun verdiği etkilerle bir şeylere inanacaksak zaten o konuyu konuşmaya gerek de yok. O yüzden bu kanal sadece ve sadece araştıran, gerçeği ve hakikate açık, farkındalık ve deneyimlerini geliştirmek isteyen insanlar için bir ipucudur. Kaldı ki hiç kimseden destek almıyorum. Kaldı ki yayınlarım asla ilerleyen aşamalara Türkiye'ye yayılmıyor. Buna rağmen konuşmaya devam ediyorum. Umulur ki bir gün bu konuşmalar yayılır. Vakti geldiğinde hiçbir zaman birbirimize yardım etmeyiz, Allah'tan bekleriz. Biz böyle bir kavimiz. İşte böyle bir kavimde dahi, öyle bir noktada dahi konuşmaya devam edebiliyorum. Zaten dinleyenimiz de yok. 1 dakika, 10 saniye, 1 saniye. 1 saniye içerisinde hakikati, reenkarnasyonu anlamaya çalışıyor. Sonsuz yaşamları bir saniyede bir videonun ilk saniyesiyle anlamaya çalışıyor. Ve kabul etmiyor, olmaz diyor. Zamanım yok diyor ama sonsuz zamanlar gelip gelip duruyor. Asla dinlemiyor kimseyi katiyen. Atalarımızın dini böyle söyledi diyor. Halbuki öyle söylemediğini Yaşar Nuri Öztürk, Kur'an-ı Kerim uzmanı söylüyor. Demek ki farkındalığa uyanmak çok ciddi, çok zahmetli bir olgudur. Farkındalığa uyanmak deyince de ben farkındayım, onun farkındayım, şunun farkındayım diyor. Kendinin farkında değil, kendini bilmiyor. Ben kendimi biliyorum diyor. Bak ben buradayım, ben bedenimim, düşüncelerim benim diyor.
İşte bu kadar. Toplumun altyapısı bu. Ve biz bu altyapının altından mı tutalım, üstüne mi çıkartalım? Konuya giriş yapamıyoruz bu altyapının değişmemesi yüzünden. Bir yarık açıyoruz. Kuantum yarık. Oradan konuşmaya çalışıyoruz. Evet, konuya giriş yapmadan önce bu hararetli konuşmayı yapmasaydım emin olun ki ilk 10. saniyede değiştireceklerdi. Şimdi diyorlar ki içinden niye konuya giriş yapmadın? Daha iyi bir ortam yok muydu konuşacak? Neden bağırıyorsun? Diyecekler. Bağırmazsan dikkate almıyor. Diyor ki ses ulaşmıyor diyor. Yani hep bahaneleri var bu insanların. Her zaman bahaneleri var. Bu bahanelerini bir türlü aşamadık. Onların seddini geçemiyoruz. Hakikati ulaştırmaya çalışıyoruz. Yok, istemiyorum diyor. Ücretsiz oluşturduğumuz hakikatlere bile istemiyor. Neyse konuya gelelim. İlk 4 dakikada insan zihnini hazırlayabildim. Sonsuz yaşamlar konusunu hazırlıyoruz anlatmak için. 4 dakikasını verebildi. %15'i. %85'i gitti zaten. Kaç kişi kaldı? 10 kişi, 15 kişi dinleyecek zaten. Onlar da yarım kulakla dinleyecek. Eğer hemen bir dakika içerisinde konuşsaydım alkışlayacaklardı ama hiçbir destek vermeyeceklerdi. Bunu paylaşmayacaklardı. Ben de inadına devam ediyorum böyle konuşmaya. Daha zevkli, daha eğlenceli. Sen kendin düşünmüyorsun, araştırmıyorsun. Ben niye sana vereyim o bilgileri? Diyorsun ki para diyorsun, para diyorsun. Ödüyor musun para? Senden para istemiyorum ama destek olabilirsin değil mi? Ben senden para istemiyorum diye sen para vermemem mi gerekiyor? Senden para isteyenler tarafından dolandırılmadın mı yeteri kadar? Sizden bir şey istemeyenlere neye destek olmuyorsunuz? Niye yardım etmiyorsunuz? Kul hakkına giriyorsunuz. İsteyene de razı değilsiniz. Ya da diyorsunuz ki bak çok para kazandı diyorsunuz. Sizi dolandıranlara çok para kazandı diyorsunuz. Sizi dolandırmayanlara da destek olmuyoruz, başarısız diyorsunuz. Böyle bir kavime ben niye konuşayım gerçekleri? Kulağının ucuyla beni dinliyor. Değer vermiyor ki. Ben niye sana değer vereyim de anlatayım bu bilgilere, kapatayım videoyu. Hint felsefesini araştırmış, Hindistan'a gitmiş. Kur'an-ı Kerim'i burada insanlar için anlatmaya çalışan bir adama farkındalık deneyimlerine sahip birçok şey yaşamış, onları da anlatmak istemeyen.
Kibirli gözükmemek için anlatmıyorum bazı şeyleri. Senin çünkü ön yargıların var. Ben burada şimdi konuşacağım, sen bir de diyeceksin ki şöyle olmuş, böyle olmuş, şöyle böyle. Sana göre mi konuşacağız biz? <coughs> Kendini bilme, haddini bilme, bilgi sahibi olma, görgü sahibi olma. Aç şeyi izle, video izle, onu da beğenme. <clears throat> Atatürk'ü kötülüyorlar. Bakın arkadaşlar, şimdi konuya girmek istiyorum. Eğer birazcık dikkat kesildiyseniz, önce Krishnamurti'yi bir okuyun, Osho'yu bir okuyun. Onlara da eleştiri yapmayın. Açın bir Hint son yüzyılda gelmiş insanları okuyun bari. Buda'yı okumadıysanız bile. Biraz görgü, bilinç, bilgi edinin. Farkındalık neymiş onu bir öğrenin, bir deneyimleyin. Ondan sonra reenkarnasyon konusunu sizinle konuşalım. Siz daha ilk basamakları ilerlememişsiniz. Kur'an-ı Kerim'i anladığını zannediyorsun. Sen Kur'an-ı Kerim'den nasıl anlayabilirsin? Farkındalık sahibi değilsin. Türkçe'ye çevrilmesine bile karşısın. Harf devrimine karşısın. Harf devrimi yapılmasaydı harflere takılacaktınız. Harfler içerisinde insanlar böyle bir şey aramaya çalışacaktı. İyi ki harf devrimi yapıldı ki anlamlara odaklanıldı. Türkçe anlamlarına. Onlara da mealleri düzgün çevrildiyse. Kaldı ki onların da mecaz anlamları var. Onlar da farkındalık deneyimlerini içine girdiğin zaman bulabileceğin anlamlar. Şimdi sen hiçbir farkındalık deneyimin yok. Kendinin farkında değilsin. Tanrı'nın, Allah'ın farkında, evrenin farkında olmaya çalışıyorsun. Onun hakkında da hüküm veriyorsun. Böyle yazmıştır diyorsun. Orada yazılan şeylerin anlamlarını sen öyle çıkardın. Orada yazılan şeyin anlamı o mu? Öldükten sonra dirileceğin yazıyor. Peki bu hangi manada söyleniyor? Birçok manası var. Paralel evrenler olabilir, reenkarnasyon olabilir, enkarnasyon olabilir. Sen nasıl hüküm veriyorsun? Allah'ın hükümleri böyle demiştir, böyle demiştir. Allah'ın ne hüküm verdiğini mi sen mi karar veriyorsun? Hiçbir şey bilmeden. Sokrates ne demiş? Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Bu seviyeden başlanır bazı bilgelikler, tanrısal olgular. Bu seviyeden hiçbir şey bilmediğini bilerek ve sorgulayarak başladığın zaman aklederek, akletmez misiniz? Başladığın zaman bir şeyler düşünebilirsin. Bakın, reenkarnasyon konusuna giriş yapayım. Reenkarnasyon konusunda birçok mantık yürütmek istiyorum. Çünkü bu tek boyutlu bir şey değil. Bir defa çoklu evrenler, bunu kabul etmeniz lazım. Sadece çoklu evrenler, paralel evrenler değil. Geçmiş, şimdi ve gelecek evrenler. Ve aynı anda var olan evrenler. Aynı anda paralel alternatif yaşamlar var. Ben reenkarnasyon konusundan ziyade alternatif yaşama inanıyorum. Alternatif paralel yaşamlar var. Çünkü zaman mefhumunda geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde ilerliyor. Ancak alternatif yaşam şu anda yaşanıyor, aynı anda. Gece uyuduğunuz zaman da öbür taraftaki yaşamlarınıza eğer algılarınız ve uyanmış farkındalığınız varsa gidebilirsiniz.
Zaten buradayken ölmeden önce ölme ile tabir edilen, yani farkındalığa dirildiğiniz zaman, beden ve zihninizin ötesine aydınlanmaya geçtiğiniz zaman, kaldı ki bu milyonda bir kişinin yaşadığı, hatta daha da az kişinin yaşadığı bir durumdur. Şimdi bu kadar az yaşanan bir hadiseyi anlamak nasıl mümkün olabilir? Ben onu anlatmaya çalışacağım. Reenkarnasyon, reenkarnasyon. Enkarnasyon ne demek? Bir araştır. Yeniden varoluş. Zaten yaşamda her an yeniden var olmuyor musun? Her gün yeniden var olmuyor musun? Her gece uykuya gittiğinde zaten ölmüyor musun? Her gün yeniden doğmuyor musun? Her gün reenkarne olmuyor musun ki zaten? Her gün reenkarne, yani tekrar enkarne olup daha yeni bir versiyonuna, aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. Yeni versiyonuna zaten uyanmıyor musun? Bu zaten her an olan bir şey. Sen tutmuşsun ölüm sonrası ile ilgili iddialarda bulunuyorsun. Daha burada olan şeyi anlamadan. Burada zaten ölüm de, doğum da, yaşam da, sonsuzluk da hepsi şu anda burada mevcut. Sen bunun farkında değilsen sen uzaklarda arıyorsun. Sonsuzlukların öbür dünyaların ötelerinde arıyorsun. Çünkü inanmıyorsun aslında. İnanç. Neye inanmıyorsun? Tanrı'ya şahitlik edebileceğine inanmıyorsun. Tanrı kavramıyla söylenmiş olan şeyi anlamıyorsun. Yaşamın bütünlüğü olan şeyi Tanrı adı verilmiştir. Allah adı verilmiştir. Ve sadece bundan ibaret değil, sonsuz sınırsız anlamları vardır bunun. Neden böyle konuşulmuştur? Çünkü başka türlü izah edilemiyor. Ama esasında Tanrı'yı saf hali deneyimlemek için saf bir bilinç halinde bulunmak gerekiyor. Ve saf bilinç halinde bütün çakraların, özellikle kalbin ve aklın çakraların saf bir halde olması gerekiyor. Ancak o zaman tanıklık, şahitlik ve birlik bilincine ulaşabilirsiniz. Vahdeti vücut. Zihinsel bir sessizlik gerekmektedir. Senin onunla buluşman için ve o ve sen arasında bir ikilem kalmayınca, ikilik kalmayınca bir olan, tek bir olan düzleme geçilir. Ölüm ve yaşamın tekrar başladığı nokta. İşte bu noktadır. Hem nirvana denebilir, uzak doğuya göre, buraya göre de öldükten sonraki yaşamdır. Çünkü ölüm aslında bilincin beden ve zihin alanından çıkmasından ibarettir. Eğer bu gecikirse fiziksel ölüm sırasında meydana gelir. Eğer daha öncesinde farkındalığa, deneyimlerle girmeye başlarsanız daha öncesinde meydana gelebilir. Ancak siz bu yolda ilerlemeyip o öyle demiş, bu böyle demiş, vardır, yoktur reenkarnasyon, sen kimsin, hurafelere inanma gibi basit tavırlarla ancak öyle o şekilde kalırsın. O zaman da ne olur biliyor musun?
İşte o zaman sonsuz defa tekrar tekrar bulunduğun bilinç halini tekrar tekrar deneyimlersin. İşte sonsuz cehennemin anlamı budur. Dünyaya bir daha geliyor. Aynı şeyi bir daha yaşıyor. Binlerce kez yaşamış. Hala da diyor ki öyle bir şey yoktur diyor. Çünkü şunu göremiyor. Şunu göremiyor. Daha önceki yaşamını hatırlıyor musun? Yok. İlk defa var oldu sanki. Ve bu yaşamından sonra da sonsuzluk, sonsuza dek yaşayacak cennette. İlk defa var oldu ama birdenbire var oldu. Sonsuz yaşamda var olacak. Daha önce ne vardı? Orası yok. Bilmiyoruz. Allah söylemedi bize. İşte mantık bu kadar. Allah'ın kendisi bile ezeli ve ebedi. Sen Allah'ın özündensin. O zaman senin özün de ezelden ebede gidiyor Allah'la beraber. Çünkü Allah sonsuzluktan beri varsa sen nasıl birdenbire var olacaksın? O aradaki zaman boşluğu neyin nesi? Sonsuzluktan sonsuz zaman geçiyor, birdenbire var oluyor, yaratıyor seni. Böyle bir şey olabilir mi? Niye sonsuz zaman geçti? Niye 380 milyar yıl geçmedi de sonsuz zaman geçti de birdenbire var oldu? Demek ki Allah ezeli ise senin de özünün ezeli olması gerekiyor. Allah'la bir. Ona döndürüleceksiniz. Ondan geldiniz, ona döndürülüyorsunuz. Yani sen kaynaktan geldin. Kaynağın özü sonsuzdur zaten. Sabittir bu. Senin varlığının bir parçası, özü burada da sabit ve sonsuz ve gelecekte de sonsuz olacak. Bu da şunu anlamamızı gerektirir. Ya alternatif yaşamlar, çoklu evrenler var diyeceksin. Ya da eğer konuyu anlamadıysan da geçmiş şimdi gelecek döngüsünde tekrar tekrar doğacaksın. Ama hangi seviyede doğacaksın bilinmiyor. Ya da üçüncü bir mantık. Burada o kadar çok şey yaşıyorsun ki bir daha doğmak istemiyorsun. O zaman da öbür tarafta diyorsun ki başka bir boyuta geçmek istiyorum diyorsun mesela. Bunda mantık yürütüyoruz. İşte Araf diyorlar. Orada cehennemini yaşamak istiyorsun. Bir daha gelmek istemiyorsun. O zaman bütün acılarını çek denecek belki. Kur'an-ı Kerim'e göre yorumlayacak olursak. Adaletsizlikler yapmışsın. Ha, sana gösteriliyor. Hadi bakalım yüzleş. Eğer yüzleşemezse ne oluyor? O zaman bir daha dünyaya gönderilmeli. Bir daha reenkarne oluyor belki. Şimdi mantık yürütmek durumundayız. Çünkü olguyu, oradaki durumları bilmiyoruz. Ancak cehennem nedir? Cehennem nemli bir ruhun, hani bunu ben Heraklitos'un daha önceki geçmiş çağlarda hiç kimsenin okumadığı o kitabında bahsettiği bir tasvir üzerine yorumluyorum. Nemli bir ruhtan bahsediyor. Ruha da ateşten geldiğini söylüyor. Ateşte yanmak o nemini almasıdır. Yani saflaşmasıdır, özüne uyanmasıdır. Cehennemden geçerek. Bakın bunu tekrar dinleyin. Cennet de cenindeki en net hale, ana rahmindeki gibi en saf haline ulaşmasıdır. Cehennemden geçip cennete ulaşması. İşte buna bilincimizin içerisinde ulaştığımız zaman bu dünyada öbür dünyaya ulaşıyorsun zaten. Sonsuz yaşama uyanıyorsun. Bu bir.
O zaman ne olmuş oluyorsun sen? Tekrardan enkarne olmuş oluyorsun. Hem de şu anda bu yaşamın içerisinde ölmeden reenkarne oldun. Ölmeden. Ve eğer bunu başaramazsan aslında bu noktaya gelene kadar her gün bir akan suyun ilerlemesi gibi her gün aslında bilinçsiz bir şekilde reenkarne oluyorsun. Eğer bilinçli reenkarnasyona geçersen de işte dediğim oluyor. Bilinçli enkarne oluyorsun her gün. Aslında reenkarnasyon ölümden sonra sadece değil, ölümden önce şu anda burada da var demek istiyorum. Çünkü burada var olan şey de ölümden sonra var. Ölümden sonra var olan şey de burada var. Zaten ölüm sonrasını ancak buradaki yaşama bakarak anlayabilirsin. Ölüm sonrasını buradaki yaşamda da görebilirsen ölüm sonrasını anlatabilirsin. Ve paralel yaşamlar nedir? Aslında paralel boyutlardır. Sen paralel farkındalıklar geliştiremezsen, mesela bir ses duymak. Bu paralel bir farkındalıktır. Konuşmanın ortasında bir ses duyabilmek. Bu bir farkındalıktır. Paralel bir boyuttur. Tıpkı bunun gibi. Mesela sanatla uğraşmak paralel bir boyut. Müzikle uğraşıyorsun. Resimle uğraşıyorsun. Başka bir konuyla uğraşıyorsun. İşte farklı boyutlara gidiyorsun. Bu da ne demek? Farklı konseptler. Bu da paralel evrenler demek. Geniş açılımında. Siz bunun paralel evrenleri paralel enkarnasyonlar olarak da düşünebilirsiniz. Ya aynı düzlemin reenkarne düzleminde kalıyorsun. Sonsuz cehennem. Çünkü reddediyorsun sürekli. Bir daha bir daha geliyorsun. O direncin kendisi, egonun kendisi. Teslim olmayış. Neyi teslim edemiyorsun? Bilinçsizliğini teslim edemiyorsun. Dişil enerjiye kendini veremiyorsun. İçindeki erille dişil buluşamıyor. Yin ve yang buluşamıyor. İlahi birlik meydana gelemiyor. Özündeki gibi. O dualiteyi aşamıyorsun. Teslim olmak aynı zamanda Hint mitolojisinde de, Hint felsefesinde de daha doğrusu meditasyon aslında. Teslim olmakla meditasyon aynı durumdur. İki dini birleştiriyorum sana. Bunu Hristiyanlıkla da birleştirebilirim istersen ama şu anda bu ikisinden ilerliyoruz. Tek ve bir olanı çok boyutlu bir şekilde harmanlarsan zaten tek ve bir etmişsin demektir. Birlik bilincine getirmişsin demektir. Şimdi mesela bir konuyu anlamadığınızda ne oluyor? Aynı konu önünüze geliyor. Ne oluyor? Reenkarne oldu. Konunun kendisi reenkarne oluyor seninle beraber. Sen onu anlayasın diye. Neden? Çünkü sen evrende bütünsün. Sen değişmeden evrendeki durumlar da değişemez. Sahneler de değişmez. İşte reenkarnasyonun anlamı budur. Daha üst bir enkarnasyona geçersen de sistem değişiyor. Hani frekansının ve rezonansının değiştiği anda konuyu anladığın için o reenkarnasyon dönemi bitiyor. Yeni bir ufuk çizgisine geçiyorsun. Yeni bir sonsuzluk bilincine, yeni bir frekans düzeyine. İşte bir üst cennete geçiyorsun diye düşün. Bir üst frekansa geçtim. İşte yaşam da böyle ilerliyor.
Bu konularda anlatılacak çok şeyler var. Sadece kısa bir şey açmak istedim. Yani özellikle aydınlanma yaşadıktan sonra, farkındalık uyanışını yaşadıktan sonra bunu daha fazla fark edebilirsin. Her gün doğduğunda sanki yeni bir şeye doğuyorsun. Sanki reenkarnasyonun hepsini sen burada yaşıyorsun zaten. Ama farkında olmazsan işte bunların hiçbirinin farkında olamazsın. Yani aslında farkındalık uyanıştır. Farkındalık alamettir. Kıyametin alametidir farkındalık. Uyanışın alametidir. Farkındalığa ufak bir yerden dahi girdiğin anda uyanmaya başlıyor bilincin. İşte o zaman ufacık detaydan bütüne kadar ulaşabilirsin. Kendin ve bütünü arasında birlik oluşana dek, bu üçüncü gözünde açılana kadar bu bilinç, bu mucizeleri, bu reenkarnasyon, enkarnasyonları çok fazla anlayamayabilirsin. Ve şunu unutma. Hiçbir şey dogmalarla anlatılacak kadar sınırlı değildir. Biz konuyu açıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de de böyledir. Şöyledir, böyledir diye bir şey yok. Onları sen yorumlamayı öğrenmen gerekiyor. Yani bu çok kısa bir şekilde anlatılacak bir sahne değil. Bunu anlamak için çok büyük bir içgörü gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'e 40 yaşında inmeye başladı. Yani 40 yaşına kadar aslında onu anlayacak pozisyonda değildi. Şimdi insanlar 5 yaşındaki, 10 yaşındaki, 20 yaşındaki insanlara orada yazılan sözleri anlamasını bekliyorlar. Çok yanlış bir tutum. Bir de Arapça okunmasını bekliyorlar. Yani Hz. Muhammed kendi insanlarına kendi diliyle aktarmış olmasına rağmen, hatta şöyle bir ayet vardır. Eğer biz sizin dilinizde göndermeseydik bize sorardınız neden bizim dilimizde değil de başka bir yabancı dilde gönderdin diye bize sorardınız diyor. Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi Türkler de bunu soracak. Aynısını soruyor. Neden bizim dilimizde değil de Arapça dilde veriyorsun? Ama Atatürk'e o yüzden hem sadece vatanı kurtardığından değil, aynı zamanda bu işi de yaptığı için Mehdi demek istiyorum. Çünkü hala Mehdi aranıyor. Mehdi zaten kurtarıcı seçilmiş demek. Mustafa kelimesinin anlamı seçilmiş demek. 313 kişilik kuruluyla Samsun'da harekat başlattı aslında. 313 ya da o civarda. Yapay zekadan araştırabilirsiniz. TBMM'yi kurduğunda da aynı benzer rakamlar var. 19'lar zaten yeteri sayıda. Her türlü şeyi başlatmış bir insan. O Mehdi değil de bütün dünyaya ilham vermiş. Kim Mehdi o zaman? Kendi vatanındaki kişiyi övemiyor. Onun sayesinde Küba'da başka devrim oldu. Gandhi başka bir devrim yaptı. Onlar ondan feyiz aldılar. Başka yerlere kendi fikirleri ulaştı. Laiklik, kadınlara eşitlik, haklar Atatürk sayesinde Avrupa'ya ulaştı laiklik. Şimdi biz bunları yani bir başlangıç olarak Mehdiyeti, Mehdi bilincini Atatürk'ten başlayan bir akım olarak görmezsek, onun Kur'an'ı Türkçe harf devrimiyle harfleri takıntılı psikolojiden çıkarttı insanları. Bakın harf devrimi yapılmamış olsaydı zaten halkın okuma yazması %3'tü. Harf devrimi yapılmamış olsaydı o %3'ün içerisindeki şeylere de takılı kalacaklardı. Harf devrimiyle insanlar uyandı, bilinçleri uyandı birinci seviyede.
Harflere takılmaktan kurtuldu. Bakın gidip müftiye soruyorum. Neden hep Arapça söylüyorsun? Sen Türk değil misin diyor. Ben Türk'üm diyor ama aynı zamanda Müslümanım. Peki diyor Atatürk'ün resmini astın. Neden hep Arapça okutturuyorsun dedi. Atatürk zamanında Türkçe okutuldu dedim. Bana ne diyor? Arapça harflerin özelliği var diyor. Arapça harfler mi önemli? Anlaşılması mı önemli dedim. Kabul etmiyor. Şimdi böyle bir durumda toplum kendi milletine yabancılaştırılmış. Nasıl kendi özünü bulacak? Şimdi Kur'an evrenseldir. Kur'an belli bir ırkın diliyle onlara empoze edilmiş bir şey değildir ki. Eğer öyle bir şeyse zaten onu okumaya gerek yok ki. O zaman sadece Araplar okusun. Madem onların dilinde herkes Arapça öğrenmek zorunda değil ki. Şimdi Allah'ın dili sessizliktir bir defa. Allah'ın Arapça dili diye bir inanç olabilir mi? Allah'ın dili sessiz bir dildir. Hiçbir şey konuşmadığında da o vardır burada. Ama sen bunu algılayamıyorsun. İşte Hint felsefesinde Buda'nın söylediği şey bu. Sessizliğin bilinci. İnsanlık o kadar uzak ki hakikatten. Özellikle bu topraklarda. Yani aradan 1400 yıl geçiyor. Hala bir kitabın anlatmaya çalıştığı şeyler anlatılmamış, aktarılmamış, eğitim sistemlerine verilmemiş. Hiçbir şey aktarılmamış. Sen şimdi insanlara eğitim sistemi veriyorsun, okuma yazmayı öğretiyorsun. Sonra da Arapça Kur'an-ı Kerim inansın. Hakikati bilmiyor insanlar. Ve öğrenmek de istemiyor. İşçi olarak başlıyor 25-30 yaşlarında emekli olana kadar. Hayatın amacı bu mu? İşte o zaman reenkarne olması gerekecek. Hakikati bulamadı. Bilinci uyanamadı. Tekrar geliyor. Bu sonsuz cehennem değil mi? Tekrar tekrar gelip yine aynı şekilde bakması olaylara. Diyor ki sonra bakacağım diyor. Sonra geldiğinde yine aynı bilinç düzeyinde olduğu için yine aynı şekilde bakıyor. Ve erteleme devam ediyor. İşte bu sonsuz ertelemenin kendisi sonsuz reenkarnasyon ve aslında sonsuz cehennem. Bu sonsuz cennet de olabilirdi eğer dikey düzleme geçilseydi. Yatay ve dikey düzlem, bak Hristiyanlıkta da bu vardır. Yani aslında resurrection, yeniden dirilmek, ölmek ve dirilmek şu anda dikey düzleme ulaşmaktır. Ölmek nedir burada? Ölmek eski kimliğine ölmektir. Geçmişe ölmek. Şu ana varmak, sonsuzluğa varmaktır. Geleceği hesaba katmamak. İşte o zaman dikey düzleme geçiyorsun. Cenin net, en net haline ulaşıyorsun. Cenindeki en net, en saf bilince ulaşıyorsun ve Tanrı ile buluşuyorsun. Baba ve ben biriz diyor Hz. İsa. Teşekkürler, sevgiler, saygılar.